Herkese merhaba, ben Selin. Bugünkü bölümümüzde Kore'nin resmi dili olan Korece'den bahsedeceğim. Korece ve Türkçe Ural-Altay dil ailesinden gelmektedir. Bu iki dil birbirine benzemektedir. Bu yüzden de Türklerin Korece öğrenmede çok zorlanacağını düşünmüyorum. Hadi şimdi Korece hakkında bilgi edinelim. Kore alfabesine Hangul adı verilir. Joseon Hanedanlığı'nın 4. kralı olan Sejong, o zamana kadar Çin yazı sistemi kullanılan imparatorluğunda yeni bir reform yapma gereksinimi duyup 1444 yılında yeni bir alfabe oluşturulmasını emretmiş. Böylelikle Çin yazı sisteminin zorluğundan kurtulup kolay okuma yazmayı ve ilerleyip gelişmeyi sağlayacak yeni bir alfabe oluşturulmuştur. Bunu halka tanıtmak için de Hunmin Jeongeum yani Halka Doğruları Öğreten Ses adlı kitap yazılmıştır. Kitabın resmi yayımlanma tarihi 9 Ekim 1446 olduğundan Güney Kore'de her yıl Ekim'in 9'u Hangul Günü olarak kutlanılmaktadır. Hangul'un ilham kaynağı 3 temel noktadır. Birincisi insanı temsil eden dikey çizgiler, ikincisi dünyayı temsil eden yatay çizgiler, üçüncüsü ise cenneti temsil eden yuvarlak çizgilerdir. Hangul 14 ünsüz ve 10 ünlü harften oluşmaktadır. Ayrıca 11 tane yarı ünlü ve 5 tane de çift ünsüz bulunmaktadır. Hangul hakkındaki videomuzun sonuna geldik. İleriki videolarımızdan birinde ise selamlaşma cümlelerinden ve bazı kelimelerden bahsetmeyi düşünüyoruz. Beklemede kalın.